Belge sanıp aldım ama hazine haritası E1'in lokasyonunu buldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha yeni aldım, kaydı başlattım direkt lokasyonu. Şimdi haritayı açacağım. Burada Hırdavat Dükkanı karanlık bölgesinde. Hırdavat Dükkanı'na girdiğiniz zaman şuradaki havalandırmadan bu alana giriyorsunuz. Atlayıp soldan böyle çaprazdan buraya geldiğinizde sağdaki ilk bu hanımefendinin yanında yerde yer alıyor. Lokasyonu burası. Çözümünü bulduğumuzda onu da kaydımıza ekleyelim. Hazine haritası çözümüyle devam ediyoruz. E1 hazine haritası çözümü. E1 haritasını buradan almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Onun peşine ekleyeceğim. Bunların arkasına devam ettiğinizde bu alana, şurasıydı aldığım yer. Sarı bina. Arkada böyle bir kulübe var. 3 tane adam geldi. Onları indirdim. Şuralarda bir yerdeler. Çözümü bu şekilde lokasyon olarak burada. Destansı eldiven. Destansı muşta. Takviye. Yemekler, yemekler. Lokasyonu burada. Çözümü bu şekilde satarız. Hatta eldiveni de göstereyim. Bakayım destansı eldiven. 2 zırh takviyesi bendeki daha iyi. Takat hasarı. Artı 3 hasar arkadan. Fark edilme süresi falan filan. Bu şekilde bir eldiven. Lokasyonu burada. Çözümü bu şekilde E1 haritasının. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Başka bir hazine haritasıyla devam edelim.